Hayır, hayır, hayır. Ben 9 yaşım olur sabah. Yani sabah ben aç günümden mi? Dara, dara, dara. Ama da.

Neyse. İnci de hile edemeyiz. Aê, o mi yoktu? Mem yoktu, vallahi hile mevzu yoktu. Hile mevzu. Aa, kaç hile mi? Hile mevzu yoktu. Bir daha bir daha diye

خوزره سوز من یخش باخت او یخم گره Play market.

Zuba oynamak oynama istedim. Zuba oynamak istedim. Kaşı oynadı. Hoşuma gel. Ben kamu türde oynayayım. 840 vermeyiz. Kamu türde. Çok da fikir vermiyor aslında ama. Neyse. Öz zamanda Pepper var. Pepper bu karakterdi. Bakın zürafa. Görsün mü? Zürafa. Zürafa. İkiden görüş ise megabyte'ta oyun. 126 megabyte. Bu ne <gülüyor> diye? Hero Strike. Sence bu da oyundu. Brawl Stars'a benzer oyundu diye sence. Süper genç, al buradan oyun var. Tom Brawl Stars'ın kopyası. Kopyası. Burda 130 kupaya qədə gəlirəm. 130 kupada zümrüd kasa açacağıq. Zümrüd kasa mən sizlə bərabər açacağam. Amma hələ ki videonu dayandırram. 130 kupaya qədər səbir olun. 130 kupadan sonra başlayacam kasanı atmağı sizə bildim. 3 2 1 video dayandırıldı.

Hocam video 20-30 dakika sonra olmuş diye. Çok güzel oldu neyse. 2002 falan var burada ama neyse. Just hmm. Elektrik, Elektrik o şeyinden tankın. Elektrik tankı var olmaz tabii ki. Bu şeyler olur. Onu da tanklar var ama geçen hileli yüklemişim ama orada buna olsun böyle bunlar zor var. Gel. Gördün, vurdum size. Da da Bir tek bir tek Ah, ah. Geldi bosun biri bos. boss. Ne yapayım, ben bir bunu adı koymuştum. Adı da bosun biri bos idi. Çünkü bu bosun biri boss'tu. Gel bura bossun biri boss. Yani, Öl bossun biri. <laughs> Neyse buradan da bir mod ederdi dostlar. Ay canlar, video oldu inşallah. Bəyənərsəz like dost. Burada sabun mənim oğlumdur. Nəysə, çox sevirəm. O şey də şeydir. Kamera özümü də basdım. Mavi zəncirəsi. Hah. Tırr. Tırr tırr qaranlıq evdə yaşayırıq. Və dostlar, sizə əlavə də bir şey göstərmək istəyirəm. Bir dəqiqə. Buna cinmeyin. Bir dakika. Dostlar değilim. TikTok ne Instagram yoktu. Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzımda onlar beni sorarlarsa susacağım Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan Ne özlemi hasret suçu doğasında varsa Yoksulun merhameti gaz Elinde sans hep beklemiş gözlerinde yaş Sırtında yaz Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmelecek Biz tanığız keşme keşe En önden arz edeceğiz Ben sesimden fark edeceğim yaşlandığım Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan Sana çirkin ağızlarından aşklarından geri kırıntılar kalacak Neyse, bugün yer mahnı bulağsız yetər. <laughs> Amma um, oradan TikTok-la Instagram-a yoxdur. Baxıram mən o sıcı el yemmişəm də. <laughs> Neyse dostlar, bu əyləncəli video oldu. Sizə çox sevirəm bu videonu like atıb aşağıda. Abuni değilsiniz, abunə olmağı unutmayın. Böyle.